Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi bir adanın üzerindeyiz arkadaşlar ve etrafımız köylülerle sarılı ve bu köylülerden eşyalar toplayarak hayatta kalıp oyunu bitirmeye çalışacağız. Köylülerden dışarıya çıkamıyoruz arkadaşlar. Köylülerin etrafı tamamen kapalı ve biz de ne yapacağız? Hızlıca hayatta kalmaya çalışacağız ve etrafımız tamamen köylülerle kapalı. Şimdi köylüleri yok ettiğimiz anda onlardan birer tane eşya düşüyor bakın. Şimdi bir tane toprak düştü, iki tane toprak. Evet, şimdi üç toprak, bir dakika. Olamaz, şunu her yok ettiğimizde bir tane toprak düşüyor. Oyunu bitirebilmek için bizim başka malzemelere ihtiyacımız var. Sırayla bir bakalım. Bundan cam düştü. Aha, taş. Ama bizim ağacımız da yok ki. Oo. Bize ağaç lazım. Sırayla eşyaları düşürerek. Aha. Bir tanesinden düştü. Hangisiydi arkadaşlar? Şundan ne düşüyor? Kömür. Evet, şimdi şu ağacı dikersek büyür mü? Aynen, bu ağaç büyür mü bilmiyorum. Aha, bir tane daha ağaç. Yanlış kırdık. Bir dakika. Sırayla bir gidelim bakalım. Bundan su düşüyor. Bizim suya ihtiyacımız var. Lav düşüyor. Evet, taş makinesi yapacağız. Ama şurada bir yerde taş zaten geliyordu. Aha, ağaç büyüdü. Evet, şimdi yavaş yavaş şu oyunu bitirmek için arkadaşlar hızlıca eşyalardan faydalanıp hayatta kalalım ve köylüler bizim etrafımızı sardı. Ama köylülerden eşyalar toplayarak hayatta kalacağız. Şu anda ağacımız üç tane oldu. Taşımız var, toprağımız var. Şunu çevirdiğimiz anda çalışma masası var. Hiç uğraşmayalım. Burayı biz alan yetiştirmek için kullanabiliriz. Şu kenardan, şuradan bir yerden. Şuradan zaten dışarı çıkamıyoruz, tamamdır. Şu köşeden yerin altına bir tane kendimize ev yapalım. Ama taş çıktı. Bir dakika. Şimdi inceltilmiş yapabiliyoruz. Şuradan bir tane çalışma masasından çubuk yapacağız. üç tane ağacımız var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet, bir tane şöyle hızlı bir şekilde yaparsak. Merdiven yeter mi? Aynen yeter. Kır şunu. altı tane yeter mi? Aynen. Bir ta- Olamaz, sen neden bana bakıyorsun? Şimdi bizim bir tane de arkadaşlar tahtadan kazma yapmamız da gerekiyormuş. Çalışma masasını tekrar koyalım. Bir tane de kazma yapalım. Şimdi artık kırmaya başlayabiliriz. Evet, şuradan bir, iki, üç. Aha, bu kadarmış zaten. O zaman şurası bir, iki, üç, dört. dört tane yetti. Şuradan taş toplamaya devam. Evimizi buraya yapacağız. Aynen, yukarı tarafa da hiç uğraşmadan toprak dizeriz. Köylülerle hayatta kalmaya başlarız. Evet, şu alanı şöyle bir tane kırdığımız anda buraya çalışma...
Olamaz, bunlar köylüden düşmüyor. Evimizin ortasında bir tane portal oluştu. Aynen, kır şunu bakayım. Taştan bir tane kendimize kazma yapacağız ama diğer köylüler daha ne veriyor ona bakmadık. Evet, şimdi şu kattan bir yerden kendimize gizli geçit yapabilir miyiz? Yapamayız. Aynen, şöyle bir tane kıralım. Çalışma masasını buraya koyalım artık. Bir tane kendimize kazma yapalım. Bir tane fırın, iki tane fırın. Evet, iki tane fırın yaptık. Şimdi taştan kazmamız olduğuna göre şurayı kıracağız. Çok güzel ilerliyoruz. Şu anda muhteşem şekilde şu portalı da kırıp açmamız gerekiyormuş. Aynen, bir tane de portal bulduk. Oyunu bitirmemiz için lazım. Evet, şimdi şuraya bir ve iki tane köylüyü koyduk. Şuraya da bir tane sandık koyarız. Ağacımız var mı? Yok. Çok iyi. Taş makinesi yapmaya gerek var mı arkadaşlar? Şu anda taş makinesi yapmaya gerek yok. Bir çıkalım. Kömürümüz bir tane var. Şurada ağaç yetiştirebiliriz. Şöyle bir, iki, üç. Bunlar yetişsin. Lav veriyor. Aha, kemik veriyor. Olamaz. Biz bir tane çapa yaparsak aklıma bir şey geldi. Evet. Şimdi çapa bir tane yapmamız şöyle yeterli arkadaşlar. Yanlışlıkla bir tane daha lav aldık. Çok iyi. Şimdi şunları bir kere çapaladığımız anda bunlar artık yeşil çimene dönüşmeye başlar. Bakın, alanı güzelleştirmeye başladık. Evet, şöyle hızlı bir şekilde birer tane çapalayacağız. Aynen, bunlar artık yeşil çimen olacak. Böylece tarla yapabileceğiz. Evet, şimdi kemik tozunu şöyle koyduğumuz anda toplamaya başlayalım. Bakın tohum çıktı. Evet, şimdi şu ağaçları toplamak için de bir dakika. Havuç geldi, patates geldi, kemik geldi. Aha. Çit geldi, otuz iki tane. Oo, merdiven verdi. Aynen, şuna bakalım. İnci. Aha, inek çağırma. Olamaz. İnek çağırmayı her seferinde kesip inci toplayalım. Bir dakika. İnci bir, iki, üç. Kaç tane incimiz oldu? on bir tane oldu. Evet, on iki tane inci. İnci nerede? Burada. Tamamdır. Şimdi on iki tane incimiz oldu. Artık şuna bakalım. Aha, blaze. Olamaz. Bundan da toplayalım. beş tane oldu. altı. Tamamdır. altı tane var. Şunları da çevirdiğimiz anda on iki tane. O, olamaz. Oyunu bitirmek için portal açacağız. Oo, karpuz. Aha, karpuz çıkıyorsa o zaman bir dakika. Şunu kesersek yemekte yana sıkıntımız kalmadı. Kendimize o zaman yemek olarak karpuz biriktirelim arkadaşlar. Neredeydi? Bu zümrüt. Aha, karpuz bu. Evet, karpuz biriktirmek için hangisiydi? Aha, bu.
Aynen, şundan karpuz. Hızlı bir şekilde karpuzları biriktirdiğimiz anda muhteşem olacak. Şöyle hızlıca tamamdır. Şimdi karpuzdan yana sıkıntımız kalmadı. Kaç tane oldu? sekiz tane. Bunları mecbur kıracağız. Olamaz. Evet, karpuzdan yana sıkıntımız da yok. Tamamdır. Yemek de yaptık. Daha çok köylü var arkadaşlar. Biz neden elmas bulamadık hala? Aynen, elmas bir tane bulsak güzeldi. Sandık yapmak için bir tane kendimize balta yapıp gelelim ama. Altın, demir var mı? Elma, lapis. O tecrübe iksiri. Aynen, şunlardan tecrübe iksiri çıkıyor. Gel buraya. Şimdi elması buldum. Şu nedir? Ondan ne verdi onu göremedim ki artık üzerine. Tavuk. Şu nedir? Tecrübe. Şu da elmas. Elmas toplaması gerçekten bayağı işimizi zorlaştırabilir. otuz tane elmas toplaması zor. Evet, şöyle hızlı bir şekilde şunları yok ettikçe arkadaşlar. beş tane elmas. Olamaz. Bir tane de kömür lazım bize. Bir dakika. Biz artık kendimize şuradan bir tane demirden, taştan bir tane balta yapalım hiç yoktan. Aynen. Taşımız var. Şu baltayla ağaç alalım, sandık yapalım. Üzerimizi düzenleyelim. Güçlenmeye devam. Evet, şu ağaçları toplayacağız. Hepsini topla, hepsini topla. Oyunu bitirebileceğiz arkadaşlar. Şu anda köylülerden eşyalar toplamaya devam ediyoruz. Daha hepsine bakamadık. Ne malzemesi veriyorlar bilmiyorum. Evet, sırayla gidiyoruz. Kafamız karışmasın diye. O inci buraya fırlamış, tamamdır. Şimdi ağaç dikmeden önce şuradan kendimize bir tane sandık yapalım malzemeleri koymak için. Evet, şunu kıracağız. Kömürümüz bir tane var. Odun kömürü yapsak mı acaba direkt kömür toplamak yerine? Şunları bir çevirelim şöyle yarısını. kırk beş tane. bir, iki, üç, dört tane sandık. Bir tanesi bunun üzerine. Şuraya bir tane sandık koyalım. Bir tane sandık buraya koyalım. Evet, şimdi hızlı bir şekilde sandık koyacak yerimiz kalmadı. Bir tane buraya koyalım. Tamamdır, şimdi şu malzemelerin hepsini bir tane koyalım arkadaşlar. Daha sonra sırayla üzerimize ihtiyacımıza göre alıp düzenlemeye başlayalım. Şuna da koyalım. Evet, baltamızı aldık, kazmamızı aldık, yemeğimizi aldık. Elmaslar pişecek. Toprağa şu anda ihtiyaç yok, merdivene ihtiyaç yok. Tamamdır. Şuraya baktığımızda da tecrübeleri atalım. Çok iyi tecrübeleri attık arkadaşlar ve oyunu bitirmek için şu anda lapis kömüre ihtiyaç var. Şunlarla odun kömürü belki yapabiliriz. Ağaç. Evet, şurada on iki tane var. Şunu şuradaki sandığın içine koyalım. Tamamdır, elmaslar pişecek. Demir biriktirmeye gidebiliriz. Şunun bir tanesini pişirelim. Evet, bu elmasları pişirmeye devam etsin. Biz şuradan bir çıkalım.
Kömür hangisi veriyordu? Şu. Aynen, bundan birazcık kömür alacağız. Evet, kömür alalım mı arkadaşlar hemen hızlıca? Gel buraya şimdi. Şunun bir tanesinin içinde tekrardan kömür pişirmeye başlarsak. Evet, bir tanesini koyduğumuz anda bir tanesi kendini durmadan pişirmeye başlar. Kömürde yana sıkıntı kalmadı. Elmas biriktirmeye başlayalım biz o zaman. Aynen, durmadan elmas biriktireceğiz. Evet, şimdi kömürün bir tanesi daha pişirsin. Onu da koyduktan sonra kömürde yana sıkıntımız kalmıyor. Ve şimdi biz bir gidelim elmas biriktirmeye başlayalım. Elmas hangisi veriyordu? Şu veriyordu. Oo, bu ne veriyor? Elitra veriyor, bu değil. Şu. Aynen, elmas veren buydu. Aynen, bakın elmaslar biriksin. Gel buraya şimdi. Elmastan yana hiçbir sıkıntımız kalmadı arkadaşlar. Şunların kömürün yarısını buraya, yarısını da yukarı koyarsak üç tanesi daha pişirmeye başlar. Elmastan setimizi dizeceğiz. Elitra bir tane bulduk. Evet, şurayı kırmaya devam edeceğiz ama elmastan kazma yapınca. Şimdi şurada bir ağaç fidan daha olmuş. Oo, iki tane elmas da buraya tekrar düşmüş, tamamdır. Şimdi bu elmas elitra şu. Bu ne veriyor? Aha! Olamaz, barut veriyor. Hangisiydi? Bu barut veriyor. Evet, barut veren var. Bir dakika şuna bakalım. Şeker kamışı veriyor. Bizim suyumuz var. Bir tane su getirelim. Aynen, suyumuz neredeydi? Artık tarla yetiştirirsek patatesten yemek yapsak olur mu acaba arkadaşlar? Ama zaten karpuz yetiyor. Bir dakika. Şuradan hızlı bir şekilde şuraya bir tane su koyarsak. Şeker kamışını etrafına dizeceğiz. Büyüdükçe toplayacağız. Aynen, şeker kamışı iki. üç. Nerede? Olamaz, şeker kamışı nereye fırladı? Bakın büyüyor. Evet, bir tane de buraya. Şimdi bunların dört tanesi aynı anda büyür zaten, toplarız. Hangisiydi? Aynen bu. Şuna bakalım. Oo, terbiyesiz, sen bana neden saldırıyorsun? Aynen. Bir anda bize saldırmaya başladı. İki tane demir. Demire ihtiyacımız var mı şu anda? Yok arkadaşlar. Kabak, bal kabağı. Aha. Olamaz. Bundan birazcık biriktirelim. Oka ihtiyacımız var. Zehirli ok. Aynen, zehirli ok biriktirelim. Koruma dört veriyor. Olamaz. iki. dört tane bundan alırsak üç ve üç tane alsak yeter. Aynen, zaten üç tane. Şimdi şeker kamışlarını toplaması kolay arkadaşlar. Buradan çıkıyor ve hızlıca hemen dört tane toplayabiliyoruz ama biz ne yapacaktık? Demir toplayacaktık. Demiri hangisi veriyor? Bu değil.
Bu da değil. Aha, demiri vereni buldum. Şimdi şu demir veriyor. Bundan bir demirden ne yapacağız? Demirden kendimize örs yapacağız. Oo, gitgide zorlaşmaya başladı oyun. Şuna baksanıza, bir türlü bitiremiyoruz. Aynen. Daha diğerlerinin ne verdiğine bakmadık bile, demir toplaması en zoru. Evet, demirleri toplamaya devam. Elmaslardan dört tane daha yanlışlıkla mı yaptık acaba? Şurada elmaslar pişiyor zaten. Kömürler pişiyor. Yarısını buna koyduk, şuna koyduk. Fırın yapacak malzememiz var mı? on iki tane var. Evet, şuradan bir tane daha fırın yaparsak. Onu da nereye koyalım? Şuraya bir tane daha fırın koyalım. Evet, bunun içine de kömürün yarısını tekrar koyacağız. Demirler pişmeye başlasın. Çok iyi. Şimdi hızlı bir şekilde otuz tane elmas olmuş arkadaşlar. Oyunumuz güçlenmesi için şöyle elmastan kask, ayakkabı yaptık. Şimdi bunları giyin. Çubuk yapacak malzememiz olduğuna göre. Evet, oyunu gitgide gördüğünüz gibi bitiriyoruz. Bir tane de kılıç. Çok iyi. Bunu koyduk, bunu koyduk. Balkabağı tohumumuz oldu. Elitrayı şuraya bir koyalım. Aynen, oyunu bitirmek için okları buraya bir koyalım. Şimdi elmaslar pişmeye devam ediyor. Pişsin. Taş var, barut var. Aynen, şuradan bir tane şöyle kağıt yapsak on beş tane. on iki tane oldu, tamamdır. Şimdi bu şans blok veriyor. Şu toprak veriyordu. Bu toprak veriyor. Bu toprak veriyor arkadaşlar. Şöyle bir, iki, üç, dört. Olamaz, terbiyesiz saldırmasana. Aha, git buradan. Evet. Şimdi arkadaşlar toprak veriyor. Şundan üçü toprak. Bir dakika bakayım. Bu da toprak. Bu koyun veriyor. Bu koruma dört. Güç kitabını veren buydu. Aynen. Güç kitabı bu veriyor. Bu da ip veriyor. Aynen. Bundan da ip alabiliyoruz. Evet. Bazen köylüler sinirlenip saldırmaya başlıyor. Şimdi şans bloklarımız beş tane oldu ama. Şurada elmaslar birikti. Kömürler birikti. Demirler yirmi bir tane oldu. bir, iki, iki tane birazcık daha pişmesi gerekiyor. Şuradan arkadaşlar yarısını şuna şöyle koyalım. sekiz tane tamamdır. Şunun yarısını da aslında şuna koysak yeterli. Şimdi demirlerden dokuz tane pişecek. Örs yapmayı bekliyoruz. O zamana kadar biz artık şu portalı bir açalım. Oyunu bitireceğiz. Çok iyi. Şu anda taştan yana sıkıntımız da yok. altmış dört tane taş oldu. Evet. Şurada demirler pişti mi? on tane daha oldu. üç. Evet. üç tane yaptık. Şimdi demirin aşağı tarafı içinde pişsin. Şurada bir boş sandığımız var. Şunun içine şu kitapları bir koyalım gitsin. İki tane koyunumuz oldu arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi karpuz hangisi veriyordu? Şuradan bir karpuz vereni bulursak bu veriyordu. Birazcık karpuz biriktirelim tekrar. Oo, biz ne yapmayı unuttuk? Olamaz. Şurada altın veriyordu. Bir tanesi de elma veriyordu. Altınla elmaları pişirirsek altın elma yapabiliriz. Aynen, altın elma.
Olamaz. Saldırmasana terbiyesiz. Git buradan. Evet şimdi. Oo, köylü saldırmaya başladı. Aşağıda boş fırın var mı arkadaşlar? Boş fırın varsa aslında altın pişirmeye başlayabilir. Şunun yarısını da burada pişirirsek hızlı bir şekilde şimdi biz zaten örs yapana kadar. Evet, örsümüzü yaptık. Şimdi örsü şuraya koymak en güzeli. Şuraya koyduktan sonra şu zırhları bir çıkartalım. Evet, güç var, tamamdır. Şimdi ayakkabıya bir tane koruma basarsak, kaska bir tane koruma basalım. Pantolona koruma basalım. Evet, zırha basmaya gerek var mı? Buna da basamayız. Oo, tecrübe veren bir tanesi vardı arkadaşlar. Hangisi tecrübe veriyordu? Olamaz, oyunu bitirmesi. Aha, tecrübeyi buldum. Şundan iki üç tane tecrübe alırsak. Evet, şu anda yayımıza büyü basabileceğiz. Çok iyi. Şimdi evimizde şurada yaya hemen bir tane büyü basalım tekrar. Güç var mı? Güç burada, yay burada. Evet, şu anda muhteşem güçlü olduk. Koruma dörtte şuna basarsak. Tamamdır, zırhımızı da giyinelim. Şurada arkadaşlar elitramız var. Elitrayı takacağız. Aynen, fişeğimiz altmış tane olmuş. Şöyle fişek takarsak oklarımız var. on iki tane bu var. O oyunu hemen bitirebilir miyiz şu anda? Yemekte yana sıkıntımız da yok. Altından pişmesini bekliyoruz. Aynen, altın elma yapacağız. Bir dakika. Altın sekiz tane pişmiş. Olamaz, altın elma bu kadar. iki tanecik de altın elma yapabildik. Daha altın pişiyor. Aynen, iki tane daha altın elma yapabiliriz. Yayımız var, okumuz var, elitramız sırtımızda takılı arkadaşlar. Evet, gidebiliriz. Bence oyunu bitirmeyi deneyelim. Zaten bitiremezsek eşyalarımız hepsi biter. Oyuna full baştan başlarız ve o yüzden de ne yapacağız? Bitmeden oyunu bitireceğiz. Çünkü buradaki eşyalar tekrar toplamak zorunda kalırız. Hiç yoktan yedek eşyalarımız var ama. Köylülerin ortasında oyunu bitirmeyi başardım arkadaşlar. Şimdi eksik bir şeyimiz yoksa gidelim. Ekmeğimiz, elmamız, her şeyimiz var. Şuradan bir elma yersek altın elma yapacak. Bir tane daha, bir dakika. Şuradan bir altın elma daha. Evet, üç tane hiç yoktan tamamdır. Yemek olarak da şu elmaları yiyebiliriz. Çok iyi. Her şeyimiz tamam. Aynen, eşyalarımız gider, baştan başlarız. O yüzden dikkatli olacağız. Elitramız var, okumuz var. Tamamdır. Oo, oyunu bitirmeye geldik. Şimdi oyunu bitirmek bizim işimiz. Olamaz, ejderha arkamdan vurdu. Şu da patlasın. Evet, şöyle yavaşça hepsini bir patlatalım. Aynen, o da patladı. Şu yetişmedi. Bir dakika, bir uçalım.
Evet. Şunu da patlat. Altın elma yersek. Evet, altın elmamızı yiyelim arkadaşlar. dokuz tane okumuz kaldı. Ejderha hala bize saldırıyor. Bir dakika. Terbiyesiz, git buradan. O işi bitti. Oo, bize bir dakika, şu Enderman bize mi saldırıyor? Git buradan. Tamamdır. Oyunu bitirmeyi başardık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şunu bir tane takalım şöyle. Evet, gücümüz birazcık daha artsın. Ve işte bu. Tecrübeleri alabiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde köylülerin ortasında hapiste kaldık arkadaşlar. Hiçbir yere gidemiyorduk ama köylülerden düşürdüğümüz eşyalarla oyunu bitirmeyi başardık ve bütün eşyalarımızı tamamladık. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.